Şimdi e, tabii ki garantörlük meselesi çok önemli. Bunu e, baştan beri Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk açıklamasında var. Biz bu e, efendim şeye talibiz e, diye. E, çünkü e, Kıbrıs'ta da biliyorsunuz e, bir Sayın Büyükelçim de hatırlar. E, zaten e, müdahale etme e, yani bir barış harekatı yapma şeyini bu yüzden tabii ki e, şey yapabiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Aksi takdirde iki tarafa da yani e, diyelim ki garantör ülke statüsüne gel, geldiği zaman o ülkelerin o meseleler üzerinde hakikaten e, müdahale etme, e, karar verme e, şeyine sahip oluyor. Dolayısıyla çok önemli bir müessese. Şimdi bakıyorsunuz e, nereye garantör olacak diye belki bir soru geliyor aklınıza ama e şimdi burada Türkiye'nin savunduğu tez, kıymetli Büyükelçim çok daha iyi
Evet, nereye?
Estağfurullah.
açıklayacaktır. İki devletli bir çözümden bahsediyor zaten. Şimdi iki, bir, iki devlet olarak yani Orta Doğu'da bu, e, bu bölgeyi e, Filistin başkenti Doğu Kudüs olmak üzere bir Filistin devletinin ihdas edip yani onun kabul edilmesi, bu gerçeklerin sınırlarının efendim toprak bütünlüğünün, toprak büyüklüğünün e, efendim bin dokuz yüz altmış yedi iki yüz kırk iki sayılı karar gibi bir e, tescil edilmesiyle şimdi bakıyorsunuz tam tersine dönmüş. Bin dokuz yüz kırk yedi e, İsrail e, yerleşimci İsrail yerleşimcilerin toprak büyüklüğüne bakın. Şu andaki fiziki duruma baktığınız zaman e, piramit tam ters dönmüş. Dolayısıyla bunların temin edilmesi ve ondan sonraki süreçte tabii ki bunların e, gelecek zamanlardaki barışa evrilen süreçte garantör ülkelerin çok önemli e, bir rol üstlendiği e, bir dönem olacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla burada çözümün aslında e, ana unsuru çözümleri öneren, çözümleri bulan, görüşmeleri e, yapan ve bir e, saldırmazlık, e, caydırıcılık anlamında da bir garantör ülke olmazsa e, saldırabilir. Veya saldıran ülkelere karşı tedbir uygulayabilir garantör ülke. E, şimdi burada bunlar olmaz ise e, bugünkü Birleşmiş Milletler'in geldiği noktayı e, Tuğba Hanım görüyoruz. Birleşmiş United Nation dediğimiz şey United Nothing oldu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in feryadı var. Yani e, adam diyor ki yani refah kapısına içeriye e, alınmadığını ifade ediyor. Yani oradan alınmadığını ifade ediyor. Şimdi kararlara bakıyorsunuz. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun aldığı kararların Yani Güvenlik Konseyi kararı olmadığı sürece çok kıymeti harbiyesinin olmadığını görüyoruz. Çünkü bir karar alındı bir hafta kadar önce yüz elli üç ülke efendim hacim olarak barıştan taraf, yani bir ateşkesin temini noktasında oy kullandı ve orada on ülke karşı çıkıp yirmi üç ülke çekimser kaldı. Bir önceki toplantıda da yüz yirmi ülke efendim evet oyu kullanmıştı. kırk biri çekimser kalmıştı. on, e, yirmi e, özür diliyorum on üç ülke, on dört ülke de ret oyu kullanmıştı. Şimdi burada da bakın çelişkili şeyler var.
otuz ülke
E, efendim oylamalar var. Ama bu yüz elli üç sayısının e, çok önemli olmasına rağmen hı hı. dünyadaki Türkiye'nin yaratmış olduğu bu kamuoyu ve e, bu savaşın sivillerin vurulması konusunu gündeme getirdikten sonraki tablonun yüz yirminin efendim üzerine otuz üçün daha ilave edilmiş yüz elli üçe çıkmış olması bir kazanım. Evet, bir ses, bir kamuoyu açısından e, ama e, orada e, barış, e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin barışa gidecek yoldaki ateşkesi temin etme noktasında yeterli olmuyor.